De zaten durmayın, gidin diyoruz. Yani ilelebet böyle babanın şehrinde oturma. Ba- küçük şehirde doğabilirsin ama oradaki üniversiteyi, doktorayı bitirip orada kalmak gülünç bir şey. Yani Immanuel Kant mısın sen, Königsberg'te oturup kalacaksın? O niye kalıyor biliyor musunuz? Meşhur Kant Königsberg'te. Çünkü herif arabaya binip çıkamazmış dışarı, kusarmış. Midesi kalkarmış. O zaman da böyle otobanlar falan yok. Onun için Königsberg'den çıkamıyor adam yani. Belki biyografisini okursanız meşhur Kant'ın görürsünüz onu. Biz buradan gidin, görün, dünyayı tanıyın, gelin falan diyoruz. Ama otuz kırk yaşında insan gitmez. Böyle bir şey yok. Gidiyorsa bir temel sakatlık vardır. Çok açık. Efendim buraya usulsüz olarak gelen insan iade edilir. Tabii Yunanistan gibi katilce iade edilmesi söz konusu değil. Ve bakıyorlar böyle öndeki şeylerin kalitesine, pof diye patlatıyor şeyi. Battı diyor. Ne battı ya? Ege Denizi sabah akşam kuduran bir deniz değil ki Karadeniz gibi. Ne olacağı belli. Bunlar değil. Burada öyle bir şey olamaz, olmuyor. Bizim karakterimize uymuyor, tamam, ama bazı insanları iade ederken ırkına dikkat edilir. Uyguristan'dan kaçan insanlar şayet mücrimse, teröristse yeri Türkiye'deki hapishanedir. Çin'e iade edilmez. Bazılarının söylediği gibi efendim ne yapalım bizden de olsa iade edeceğiz, real politik diyor birisi. Real politik o değil anam. Kendi dininden, kanından olan insan Çinli'ye iade etmenin real politikle, gerçekçi politikayla alakası yoktur. Olsa olsa bu edepsizliktir, utanmazlıktır. Yani çok açık. Bazı şeylere dikkat etmemiz lazım.